Dün gece saat iki, iki buçuk suları herkes gittikten sonra bizim perdemiz var dışarıda. Perdeyi kapattım. Hava sıcak olduğu için giriş kapısı açıktı. O anda ben şurada kasanın olduğu yerde hesap yapıyordum. Hesap yaparken bir anda yarı çıplak bir adam, üzeri dövmeli, kesikler var, yüzünde yaralar. Bir anda şok oldum, korktum. Bana bir yüksek sesle bağırdı. Bağırır bağırmaz şöyle şurada bir bak kutusu var. Buna vurdu, yere düşürdü. Yere düşürdükten sonra kucakladığı gibi götürdü. Götürdü. Ben de hemen kendimi korumak için bir şeyler baktım. Sonra dışarı çıktım. Benim geldiğimi gördü. Şurada kapının girişinde tip box'ı üzerime fırlattı. Kolumu kapattım. Tip box savruldu. Sonra içeride içeri zarar vermesin diye aldım, dışarıda kendisini hale getirmeye çalıştım. Düştü yere. Sonra baktım kolu sakat. Sakat olduğu için daha fazla herhangi bir şey yapmamam gerektiğini düşündüm. Sonuçta bir özürlü bir insan. Gerçekten hani zarar vermesini engellemek için elimden geleni yaptım. Sonra düşündüm, gerçekten zor bir yaşam olabilirdi. O yüzden herhangi bir şikayette bulunmadım. Bu yaşadığım talihsiz olay başkalarının yaşamaması için daha dikkatli olmamız gerektiğini tüm herkese belirtmek istiyorum. Diğer çevre esnaflar ya da diğer çalışan, bu saatlerde geç saatlere kadar çalışan tüm herkesin dikkatli olması gerekiyor. Üzüldüm. Onun adına da üzüldüm. Çünkü hepimiz insanız. Belki gerçekten ihtiyacı vardı. Bilmiyorum. Belki madde kullanıyor. Bilmiyorum. Ama bu ve benzeri insanların bunları yaşamaması için hepimizin onlara destek olması gerekiyor. Ama bizlerin de can güvenliği önemli. O yüzden tedbirimizi elden bırakmamalıyız.